Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Şimdi bu videoda sizlere geçen gün videosunu çektiğim filtre ile ilgili bir şeyler anlatacağım. Hani biraz daha sakin bir gün bekledim açıkçası. Bu arada herkesin bayramı kutlu olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Tablo tercihlerini tekrar söyleyeyim. Şimdi bazı arkadaşlar üyelik aldığında geliyormuş, buraya basıyorum hata veriyor vesaire diyor. Önce tablo tercihlerinden ayarlamanız gerekiyor. Ki bunu kullanım videosunda zaten anlatmıştım. Ama tabii kullanım videosunu izlemediğiniz için doğal olarak hata veriyor diyorsunuz. Tablo tercihlerine tıklıyorsunuz. Statü bölümü 1.5 üst maç sonucu, bakın MS 0.5 üst. Yani maç sonucu 1.5 üst, ilk yarı 0.5 üst, ikinci yarı 0.5 üstleri seçiyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Sonrasında analiz yap diyorsunuz. Hiçbir şeye basmadan bekliyorsunuz. Şimdi ekran çözünürlüğünüze göre, bilgisayarınızdaki ekran kartınıza göre durumlar değişkenlik gösterebilir. Buradan bir iki küçült deyip sığdırabilirsiniz. Eğer sığmıyorsa örnek veriyorum, burada herhangi bir yere tıklayıp ok işaretiyle sağa sola yaparak da kaydırma yapabilirsiniz. Ne bileyim şöyle daraltarak da sığdırabilirsiniz. Artık onu kendi ekran çözünürlüğünüze göre ayarlayacaksınız. Şimdi buraya kadar filtremizi yaptık. Analiz ettikten sonra ne yapacağız? Öncelikle burada %80 ve üstü olan ev sahibi gol yüzdesi olan maçları seçeceğiz. Bugün için uyan 3 tane maç var. Seçilenleri göster diyeceğiz. Pardon, birini seçmeyi unutmuşuz. Tümünü göster diyelim. Yani birisi beni işaretlememişiz. Seçilenleri gösterdik. Burada eğer örnek veriyorum iki tanesi mavi ise yani 1.5, hepsinin böyle mavi yanması lazım. Arada eskaza örnek veriyorum 2.5 üst yanmıyor. 1.5 üstler yanıyorsa o zaman o maçı es geçeceksiniz. Mesela bu maç Helmstadt maçı da %50-50 diyor. Yani %50.05'tir örnek veriyorum. %49 birbirine çok yakın olduğu için ama bir tık da üst yüzdesi yüksek diye üstte mavi yanmıştır ama tabii o yüzdelere de bakacaksınız. Tabii bunun dışında bu filtreyi yaptıktan sonra daha garantiye gitmek isteyen arkadaşlar taraflardan birinin daha yüksek yüzdeye sahip olmasına bakacak. Yani yüzdeye demeyeyim de oransal olarak favori olması gerekecek. Yani örnek vereyim 1.0 10, 1.01 ile 1.99 arasında bunun gibi bir favori olması lazım ama bu dediğim maça uymuyor. Niye uymuyor? Tabii bunu yaparken de ilk yarı 0.5 üst yüzdesi de %80 ve üstü olmalı. Bunu kuponda değerlendirebilirsiniz öyle olduğunda. Yani ilk yarı 0.5 üst %80 ve üstü. Bunun gibi 2.5 üst yüzdesi yüksek ve burada da bir tarafa dair bir yüzdenin ağır olması gerekiyor. Yani işte iki oranı geçmeyen. İki oran olmayacak bakın 1.99. Hani 2 denedim mantığında gitmeyin. Bir kuruş için Olmasın demek istediğim yani 1.01 ile 1.99 arasında eğer biri favori ise ve bu dediğim şartlara uyuyorsa 2.5 üst yüzdesi yüksek, ilk yarı 0.5 üst yüzdesi yüksek ise %80 üstü ise burası değil burası bu arada. Onu alıp kupona koyabilirsiniz. Onun dışında bu tarz maçları alıp canlıdan kovalarsınız. İşte bir gol olduktan sonra 0-0 gidiyorsa ikinci yarı gol kovalarsınız. Bir gol olmuşsa duruma göre kovalarsınız. Kovalarsınız. Zaten bunların birçoğu 1.5 üst biter. Artık ilk yarı ki maç skorlarına göre bakarsınız. Ona alırsa bakın şu an baktığınızda ikisi de 70'lerde bu Brisbane ve Halmstad maçları. Dediğim kritere uymuyor ama %80 ve üstü olan maçlar zaten gördüğünüz gibi. Canlıda ikisinde de ikinci yarısında gol olmuş. İkisi de 2-0 bitiyor galiba. 2-0 bitiyor diye hatırlıyorum. Şu an bu Anlam maçını bekliyoruz. Bu şu an için bu da evet kupon yapılabilecek bir maç değil. Ama canlıdan sonuna kadar kovalanacak bir maç ki şu an için bu yüzdeye göre 16 tane eşleşme var. 15 tanesinde ilk yarı gol olmuş. Doğal olarak ne yapacağız? İlk yarı gol oynayacağız. İlk yarı gol bekleyeceğiz. Şimdi biz ilk yarı gol olmasını beklerken de bir de bu günlük tahmin bölümüyle ilgili bir şeyler söyleyeyim. Şimdi buradaki tahminlerle ilgili evet bazen direkt tahminler veriliyor ama bazen de kalkıp burada işte eşleşme bölümünde şudur budur diye size belli notlar oluyor. Bu notları okumanızı tavsiye ediyorum. Zaten burada ekstradan şu an için yüzdelik bölüm de eklenmiş durumda ki hani 11'de 10 olmuş, %91 bu bitmiş gibi. Yani buradaki notları okumanızı tavsiye ederim. Onun dışında burada kalan maçları da görebilirsiniz. Dediğim gibi ben daha bu şu an için kalan maçlarla oynamayacağım için totemlerimi etkilemiyor biliyorsunuz. Geçen de göstermiştik. Orada da sıkıntı yok. Yani gösterdim, hatta şaşırttınız bile beni. 9 tane gol olmuştu. Ama kalan maçları da göstereyim. Hani nasıl gitmiş bugün. 1.5 üst denilen maçlardaki durum bu şekilde ilerliyor. Artık devam ediyor. Artık yavaş yavaş da bakarsınız. 2.5 üstlerdeki durumlar bu şekilde gidiyor. KG vardaki durum da bu. Ha bunların hepsini alıp da kupon yapamazsınız. İçlerinden seçersiniz, kupon yaparsınız, canlıdan oynarsınız, diğer filtreyle karşılaştırırsınız. Orada 2.5 çıkmıştır, burada da 2.5 üst çıkmıştır. İşte birleştirirsiniz. Yani artık bir harmanlayıp da bir şekilde değerlendirirsiniz. Yani öyle direkt langırt köy sandığı olmuyor maalesef. Neyse burayla ilgili kabataslak anlatacaklarımı anlattım. Gol averajla ilgili zaten iki tane çektiğim video var. Onları izlemenizi tavsiye ediyorum. Yarın öbür gün yine video çekerim ama şu an için bu filtre ile ilgili ilerliyoruz. Bugünkü bu filtreye göre de baktığımda bu maç alınıp canlıdan kovalanacak maç. Önce ilk yarı gol kovalanır, sonra maçın durumuna göre ikinci yarı 1.5 üst, 2.5 üst vesaire kovalanabilecek bir maç. Ama öncelik ilk hedef ilk yarı 0.5 üst diyorum. Zaten oyunu da oynadım. Bekliyorum. Artık anlatacaklarımı anlattım. Videoyu durdurayım. Bekleyelim bakalım neler olacak. Sonrasında tekrar devam ederiz.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Gol geldi. Tekrar üzerine dönüp konuşayım anlatacaklarımın. Yani burada her zaman için en garanti gördüğünüze gideceksiniz. Bakın ben bir gidiş yolu vereyim. Bu filtre işe yarıyor ama nasıl değerlendirirsiniz? Yani bu herkese göre değişir. Aslında bazen anlatamıyorum sizlere anlatmak istediklerimi ya da burada uyuşamıyoruz bazı arkadaşlarla. İşte ben de o filtreyi yaptım kazanamadım diyenler var. Evet, şu var aslında. 100 kişiden örnek veriyorum 90 tanesi 80 tanesi ben yaptım başarılı diyorsa zaten o diğer onluk bir kısımda sorun yok. Ama biz o onluk kısımda kazansın istiyoruz. Hani onun için kendi oyun tarzınıza göre bunu ayarlamanız lazım. Ben az risk alırım, sabırla beklerim. Ama bu maçta 1.5 üst oynanır, 2.5 üst oynanır. Bakın bunların hepsine kabulüm ama sıfır risk. Ya 1.5 üste gideceksin ya ilk yarı gole gideceksin. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ben ilk yarı golcü, bana ona göre bir şey verin. Ya ben ilk yarı gole göre bir sistem geliştirebilirim, yaptırabiliriz. Bunların hepsi tamam. Ama bu istediğimiz gibi olacak, olmayacak ya da değerlendirmeniz noktasında size o istediklerinizi verecek anlamına da gelmiyor. Zaten problem de burada. Siz zannediyorsunuz ki anasını satayım bir sistem yapıldı mı o sistem şey yani böyle şelale gibi akacak. Yok öyle bir şey. Yine sen yorumlayacaksın hocam. Sen eğer bunu yorumlamayı bilirsen, bu işleri okuyabilirsen zaten parayı kazanırsın. Yoksa ne yapılırsa tutmuş oyunu vallahi kuponu yatırmaya giderken değiştirirsiniz beyler. Neyse uzatmayalım. Gördüğünüz gibi anlatmak istediğim mantık da buydu. Ama kupona koyarken bir tarafın favori olmasını ki genelde ben ev sahibi üzerinden ilerleyen bir adamım. Sizlere de böyle gitmenizi tavsiye ediyorum. Çok fazla da uzatmayalım. Yeni videolar çekeceğim. Malum bayramdır. Hem bir bayramlaşalım dedim hem bir de anlatayım. Tekrar bir iki video daha atarız önümüzdeki günlerde. Yeni oranlar hazırlıyorum. Onlarla ilgili de videolar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Tekrar hayırlı bayramlar diliyorum. Bol şanslar. Görüşmek üzere.